Herkese merhabalar. Eve geldik böyle. Şimdi çok enteresan. Bazılarında öyle bir kibir ve ego var ki, hani diyelim fenomensin, bütün Türkiye herkes seni tanıyor zannediyorsun. Zannediyor veya ben bu kadar tanınmış bir insanım ama beni herkesin tanıyabileceğini düşünmüyorum yani. <laughs> İnsanlarda böyle bir ego kibir var. Bir de hep aynı şeyle karşılaşıyoruz. Ha, istediğini paylaşıyorlar, düşünmüyorlar acaba paylaştığım şey doğru mu, yanlış mı, uygun mu değil mi falan. Her yerden, yani her türlü yerden paylaşım yapıyorlar, konuşuyorlar ağızlarına geleni. Sonra tepki aldıkları zaman ya da birileri insanca yorumladığı zaman, hakaret ve küfüre ben de karşıyım zaten ama insanca yorumladığı zaman bir de yani sen suçlu oluyorsun. Ya çok enteresan vallahi bak, doğruların e, yanlış gibi, yanlışların da doğru gibi olduğu bu fenomen. Yani her iki taraftan da, yani muhafazakar olsun olmasın. Yani gerçekten durumlarını hiç iyi görmüyorum ama takip edenlere bakıyorum abi, onlar da bir uyuşmuş durumda. Bu yüzden eğer siz bir şeyler paylaşıyorsanız e, olumlu veya olumsuz tepki almayı da göze alacaksınız. Ve paylaştığınız şeyler halkın değerlerine, kutsallarına dokunuyorsa ya da oraları doğru taşıyamıyorsanız işte o zaman da insanlar size tepki gösteriyor ve haber olursunuz. Ben gerçekten çok naziyim bu konularda. Hani ben böyle şey yapıyorlar ve ben bazı şeylerde nazik de olduğumu düşünüyorum. Hani kimse kimseye hakaret, küfür etmesin ama paylaştığınız şey yani e, Zülfikar'a dokunuyorsa e, insanlar da haber olarak size dokunuyor. Ondan sonra da kalkıp yanlışı savunmaya kalkıyorsunuz. Kalkıp özür dilemek yerine. Neyse. Değil mi lokum? Hadi bakalım, herkese hayırlı geceler. Yarın görüşürüz.